Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Minecraft Survival soyuncu server'dayız. Şimdi hemen sunucumuza girelim. Oyunlar atması çalışacağız. Şimdi ben sağdaki biraz para var. Onu hemen birine atayım, slash money pay. Yerimizi atalım. Alt R. Hadi bunu atalım. otuz altı beş altı iki. Al sen olsun. Ben bu claim bulmuştum ya. Benim ne burası? Ben buldum burayı. Buradan başlayacağım ben video çekmeye. Bir dakika, hassasiyetimi vermem lazım. Çok düşük. Tamam, bu ideal. Şimdi sandıkları tekrar... Oy, çok fazlaymış. Hop. Yeto bu. Tamam. Bir anda sandıkları yağmalamaya başlayalım. Şu crafting'i ver bana. Buranın neresi olduğunu ben de bilmiyorum. Gazinoydu alt tarafı. Ben gazinoya gelmişim en son. Şöyle altmış tane kırık taş merak edersin. Burayı dokuz kola. Güzel. Bunlar lazım değil. Burada şimdi şunu ver azıcık. Okey. Şuna da bakalım. Oo, bir kasma girdi bir anlık. Hop, bir tane yeter. Hop. Şunu da. Şunu da al. Hareket versin. Şimdi şuradan çıkalım yavaşça. Şu chest'te biraz boş şeyler var da onları kullanmayacağım. Ama şu kazmayı alacağım. Sadece şu kazmayı ve yemeği alacağım. Başka bir şey almayacağım. Oyuna bir sıfır önden başlamış gibiyim. Hızlı kazma için yani. Sizi bekletmemek için. Tık tık. Çünkü ne, kaçıncı katmandayım ben? elli sekizdeyim. Nasıl çık? Nereden çıkacağım ben ya? Burası ne? Dur. Aa, şurası işte üst taraf. Yerin dibini kazıyormuşuz. Şuradan çıkalım hemen. Gelelim farmımıza. Yani para kasmaya gidelim. Tık tık. Okey. Oo. Umbrella. Benim değil ki bu. Ben bununla uğraşacağım. Bak şunu ver. Tamam kardeş. Bunu da ver. Slash slash sat hepsi. Tık on beş on sekiz lira paramız oldu. Bu köyde varmış. Şu ağacı kasmakla başlarım hemen. Şöyle tık. Bir tane daha yapalım, hemen sandık yapalım. Şey yapalım. O alan ne denir? Ah, bunlar varmış. Tık tık. seksen yedi dedik. Ve şunları hepsini dönüştür. Çubuk nerede? Bunu böyle yap. Ve bunu da böyle yap. Okey.
Şunu kıralım, paramız sadece paramız artıyor kırdıkça. Şöyle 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 şöyle. Halis yürümeyen. Bekle, şunu hemen kıralım. Paramızı kasalım. Tık. Tık. Bu çok uzun olmayacak. Bu sıfırdan survival'ın birinci bölüm başlangıcı. Tık. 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 Chat'i kapatayım. Gözünü bozmasın. Okey, mis gibi oldu şimdi. Tamam, ben şuraya kazalım. Gitme oradan. Kas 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 kas. Kas. Bir dakika, bir şey bakacağım. Kayış şu an devam ediyor. Ben yediye basınca bir şey olmuyor. Tamam, evet. sekize bastım. Nasıl devam edelim videomuza? Şöyle kırmaya devam edelim. dört dakika olmuş. altı dakika sonra bitiririm videoyu. Böyle şey kazalım. Video kesme bir şey bilmiyorum ki, bilsem bilgisayardan. Filigran veriyor, yapabilirim de filigran gözüküyor. O da olmaz öyle. Sonra tık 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 tık. Oyunum kasıyor birazcık da ben bilmiyorum. Tık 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 tık. Tamam, şunu da alalım. Bu ne? Ama en çok meşe satılıyor ya, meşe. Bu benim onun keserek olacak. Şimdi spawn edelim. Spawn. Satalım şu odunlarımızı. Paramızı kasalım. yüz otuz dört lira paramız olmuş. Şöyle şu tüccarımız şurada. Gel lan tüccar baba. Bloklar bizimki ne? bir. Ne bu? Ladin. Ladin, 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 ladin. Bu ne meşe? Ladin. altmış üç, altmış üç, sekize koyacağız. Slash tüccar ekle altmış üç nokta sekiz hepsi diyoruz. Ve hepsini koyduk. Bunlar da varmış. Bunları hatırlamıyorum. Ben, ben koymuşumdur. Şansa bala. Bunları da alalım, satalım. Bir şey olmaz.
Dekor beyaz camiko kırk dört kilosu bir zaten bir şey olmaz. Ben şunu da şöyle yapalım. kırk üçe koyalım, kırk üç sekiz. Okey. Şimdi ben direkt madene gireceğim. Rastgele bir yere gidelim. Direkt madene başlayalım. Bu kazmayı yapmak için on bin kilos lazım. Ben direkt kendim şey yaptım. Bakayım texture pack çalışıyor mu benim? Evet, çalışıyor. Ve aşağıları kazayım ben. Pardon. Aşağıları kazayım. Sizin görmeniz için beyaz texture pack yaptım. Hop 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 hop. Artık şöyle kazalım. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Kaz ya, bir şey olmaz, ben inanıyorum. Tamam yeter ama burada olmaz. Tık on altı, on birde kazmaya devam edeceğim. on üç, on bir, tamam, şimdi biz kazalım bakalım. Maden bulabilecek miyiz? Bakayım videomuz kaç dakika? Videomuz yedi dakika olmuş. üç dakika sonra biter videoyu. Şöyle maden kazalım. Redstone var. Alalım. Hepsi, şu an hepsini alıp satacağız. Amacımız o. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Demir bulduk. Güzel. Demirleri satarız. Orayı altın da bulduk. Oo, bunları eritip satarız. Şunları ver bana. Nice. Bir dahaki bölümde clay alıp ev yapacağım. Kas kas lapis de bulduk. Kırdıkça para da geliyor. O yüzden kazıyorum bunları. Şu an her türlü para bizim çok önemli. Kır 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 kırdık. Buraya çıkıyoruz. üç yüz kilos paramız oldu şimdi. Hop, bir demir daha buldum. Bereket. Hop. Kaz kaz. Şöyle bakayım nerede bir şey var mı? Burada kömür bulduk. Kömürleri de kazalım. Satacağız ya. üç yüz on bir, üç yüz on iki, on dört, on beş. Tık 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 tık. Şöyle devam edelim bakalım bir şey var mı? Şöyle biraz daha kazalım. Hop, demir de buldum ben buradan. Mis. üç yüz yetmiş dört kilos. Biraz da demir buldum. Bu ne lan sanki X-ray.
yirmi levelde olduk. otuzda büyü de basarız da gerek yok. Pardon. <coughs> Pardon. Şu demiri de kazalım, gidelim eritelim. Bakayım burada bir şey var mı? Burada. Burada. Son kez şurada bir şey var mı? Eriteceğim hemen. Yokmuş. Şunları eritelim hemen. iki, üç, dört, dört. Şunlar hepsini dönüştür. Şurada açı yapalım. Tık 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 tık. Tık tık. Şuna. Şuna şöyle. Tamam. Böyle buna. Buna. Buna ve buna. Tık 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 tık. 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 Şunun birazını al. Ve buna koy. Tamam. Onları nedir? Biz biraz daha kazalım. Şuradan gidelim. Oraya gidiyoruz. Ne olup olmadığını. Burada var mı? Burada yok. Şurada var mı? Burada da yok. Şöyle kazalım. Texture pack'i isteyenler bana şey yazsın. Yani linkini isteyenler yorumlara yazsın, atarım ben onlara. Açıklama yapabilirim şimdi, istemezsiniz belli olmaz. Başına uğraşmayayım. Hop, altını bulduk. Nice. Bir de servetli ya, çok geliyor. Kas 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 kas. Bakalım gidelim şunları eritelim. Bakayım video kaç dakika? on bir dakika olmuş. Birazdan bitireceğim videomu. Şuraya git. Şuna kömür ver la azıcık. Tık, sen de bunları pişir. Sen de bunları ver bana. Bunlar da orada pişsin. Arkadaşlar bugün burada bitirelim beş yüz kilasla. Gördüğünüz şu madenleri ben eritip satarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.